Şimdi bulunduğun yerde rahatça oturabilir ya da uzanabilirsin. Omuzlarını serbest bırak. Çenen yumuşasın. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir nefes daha al ve bırak. Şu an sadece burada ol. Sadece nefesinle, sadece varlığınla. Nefes aldıkça bedenin gevşiyor. Nefes verdikçe yüklerin hafifliyor. Bırak bugünün ağırlığı, düşünceler, endişeler, hepsi yavaşça uzaklaşsın. Nefes al ve içindeki alan genişlesin. Nefes ver ve kalbin yumuşasın. Şimdi hayal et, başının tepesinden yumuşak bir altın ışık süzülüyor. Bu altın ışık sıcak, huzurlu, güvenli. Altın ışık başına dokunuyor. Alnına, gözlerine, çenene, omuzlarına yayılıyor. Kollarına, ellerine, göğsüne, kalbine ve bütün bedenine. Bu altın ışık tüm negatif enerjiyi çözüyor. Tüm ağırlıkları serbest bırakıyor. Bedenin hafifliyor. Ruhun ferahlıyor. Şimdi kalbinin ortasında küçük bir altın ışık olduğunu hayal et. Minik bir kıvılcım gibi. Ama çok güçlü. Her nefeste o altın ışık büyüyor. Nefes al. Altın ışık büyüyor. Nefes ver. Altın ışık daha da büyüyor. Şimdi o altın ışık tüm göğsünü kapladı. Sonra tüm bedenine yayıldı. Artık bir altın ışık alanısın.
Şimdi kendine şunu söyle. Ben güven içindeyim. Ben korunuyorum. Ben sevgiyle çevriliyim. Ben enerjimi yükseltiyorum. Ve şimdi içinde bir güç uyanıyor. Bu güç senin öz gücün, senin iç ışığın, kimsenin senden alamayacağı bir enerji. Şimdi kalbinden sevgi dalgaları yayıldığını hisset. Sevgi önce sana. Kendini sevgiyle sar. Kendine şefkat ver. Şimdi bu sevgi evine, sevdiklerine, hayatına yayılsın. İçinden şunu söyle. Sevgi benim doğal halim. Ben sevgiyle yükseliyorum. Ben sevgiyle güçleniyorum. Şimdi bedenine şöyle de. Ben yüksek titreşimdeyim. Ben şifaya açığım. Ben bolluğa açığım. Ben iyi olmayı seçiyorum. Düşün. Hayat sana güzellikler getiriyor. İçine bir umut doluyor. Kalbin rahatlıyor. Sen artık farklı bir frekanstasın. Şimdi ben söyleyeceğim. Sen içinden tekrar et. Ben yükseliyorum. Ben arınıyorum. Ben güçleniyorum. Ben berraklaşıyorum. Ben iyiyim. Ben hazırım. Ben ışığım. Ben sevgiyle doluyum. Her kelimeyle enerjin artıyor. Şimdi bir süre sadece nefes al. Bedenindeki titreşimi hisset. Şimdi yavaşça bulunduğun ortama geri gel. Ellerini hisset. Ayaklarını hisset. Derin bir nefes daha al. Ve nefes verirken şunu bil. Bugün enerjin yükseldi. Zihnin berraklaştı. Kalbin huzurlu. Şimdi hafifçe gülümse. Ve hazır olduğunda gözlerini aç. Ben yüksek titreşimdeyim. Ben ışığım. Ben varım. Bu enerji seninle kalsın. Ve gün boyu seni yükseltsin.